2013 LYS Geometri 12. sorunun çözümündeyiz arkadaşlar. O merkezli Y yarıçaplı dairenin içine alanı en büyük kare, dışına ise alanı en küçük kare çizilip dairenin ve karenin alanları kıyaslanarak pi sayısının 2 ile 4 arasında olduğu gösterilmektedir. Benzer şekilde aşağıdaki eşitsizliğin sınır değerleri sorulmuş. Burada öncelikle verilen durumda arkadaşlar ifadenin R'den farklı, yani R'ye bağlı olmadığını söyleyebiliriz. R'yi kaç alırsak alalım zaten sadeleşecek ama R'yi eğer 1 alırsak arkadaşlar İçerideki altıgenin alanı 6 çarpı 1'in karesi çarpı kök 3 bölü 4 olacaktır. Dairenin alanı da pi çarpı 1'in karesi kadar olacaktır. Şimdi dikkatli bakarsak arkadaşlar biz yarıçapı 1 aldığımız için burası 1, burası 1 birim. Yani şurası komple 2 birim. Dışarıdaki altıgenin bir kenar uzunluğu da 2 bölü kök 3 kadar olacaktır. 6 çarpı 2 bölü kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4 olacaktır. Burası düzenlenirse arkadaşlar 3 kök 3 bölü 2 küçüktür pi. O da küçüktür. 2 kök 3 olarak karşımıza çıkacaktır. Doğru seçenek A'dır.